Saygıdeğer misafirlerimiz, bugün de Balıkesir Gönen ilçesinde Karadeniz'de yöresel ürünlerde Antep değerli dostlarımızın bir standindeyiz. Baharatlarıyla, salçalarıyla, biber isotlarıyla bizlere kısaca böyle buralardan Bayram abi değil mi?
Evet abi.
Bayram abi, bize böyle kısaca bu malzemelerden, ürünlerden bahseder misin abi?
Tamam abi, bu bizim acı biberli olan salçamız abi.
Evet. Evet.
Kendi ürünümüzdür. Bu tatlı biberimiz. Bu da bizim domates salçamız abi.
Çok güzel. Evet, harika.
Bu da bizim isotlu salçamız abi.
Abi, bol bereketli kazançlar diliyorum.
Rica ediyorum.
Bir de Antep'imizin güzel barak havaları mevcuttur. Halit Araboğlu Anteplidir.
Evet.
Bak Bedir Bakbayram Anteplidir. Güzel güzel. Sizlere kısaca böyle bir nebze de olsa bir barak havası sunalım. Armağanımız olsun. Aman geze geze de yüreğime dert oldu. Kardeş dert oldu, dert oldu.
Usa bir
Aman ağlayan ağlayan da gözlerime kan doldu, kan doldu. Saygılar.
Harputun bedenleri, anam yar, paşam yar, ninna yar, çevirin gidenleri.